Ben on dört yıl çalıştım. Alın teriyle çalıştım gerçekten ama on saniyede işten çıkarıldım.
Sendikalı oldukları için Kod yirmi dokuz bildirimiyle tazminatsız işten atılan, aralarında P T T-Sen yöneticilerinin de olduğu işçiler, haklarını almak için mücadelelerini sürdürüyor.
Düşünebiliyor musunuz? İşçi üretiyor ama yönetemiyor. Biz ne zaman bir şeyi istersek o zaman kazanırız. Mücadele edersen o zaman kazanırsın.
Yaklaşık yüz gündür İstanbul ve İzmir P T T Genel Müdürlükleri önünde direnen işçiler, beş Nisan'da İstanbul Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü önündeydi.
Sendikalı iki milyon işçi var diye övüneceksiniz. Ondan sonra dört bin beş yüz tane üyesi olan yetki başvurusunda bulunmuş, toplu iş sözleşmeleri imzalayan sendikanın tüm yönetimini devlet kurumunda P T T'de bir dakikada işten atacaksınız. Bu mudur? Bu mudur adalet? Bu mudur uygulanan yasa?
P T T işçileri yaptıkları basın açıklamasında patronların anayasal hakları ayaklar altına aldığını, yetkililerin ise bu hukuksuzluğa sessiz ve duyarsız kaldığını vurguladılar.
Tam doksan dokuz gündür İstanbul ve İzmir P T T Müdürlüklerinin önünde direniyoruz ve soruyoruz. Sendika anayasal bir hak değil mi? Ya bu anayasa sadece zenginler mi çalışıyor kardeşim? Yani anayasa ikiye mi bölündü? Bir tarafı fakir anayasası, bir tarafı zengin anayasası.
Gelir kaynağım olmadığı için bakkala gidip de çocuklara çikolata alacak paramız yok. Yani eve gitmek istemiyorum. Psikolojimiz bozuldu.
İşçiler, Kod yirmi dokuzun işçi sınıfına karşı genel bir saldırıya dönüştüğünü belirterek tüm emekçileri mücadeleyi birlikte ortaklaştırmaya çağırdılar.
Bütün işçiler bir araya gelirse ne kod yirmi dokuz kalır, ne ücretsizlik kalır, ne de böyle sıkıntılar kalır.